Down sendromu hakkında en fazla bilgiye sahip olduğumuz yetersizlik grubu. Down sendromu bebeklerin gelişimleri e, tipik gelişen akranlarıyla aynı sırada gerçekleşiyor. Fark e, gelişimdeki hız. E, dolayısıyla bir takım gelişimsel gecikmeler ortaya çıkabiliyor gelişim sürecinde. Bu nedenle de erken müdahale hizmetlerinden yararlanmaları gerekiyor Down sendromlu bebeklerin. Bu hizmetleri sunarken bir takım ilkelere dikkat etmemiz gerekiyor. İlk olarak Down sendromlu bebekler fiziksel ve genel e, gelişimsel örüntüler açısından ortalama özelliklere sahip olsalar da tabii ki bunda kendilerine has doğuştan getirdikleri özellikler nedeniyle bir takım farklılıklar ortaya çıkıyor. Ayrıca içinde yaşadıkları aile ve çevrenin özellikleri de farklılaşıyor. Tüm bunları göz önüne aldığımızda eğitimin çocuk ve aile için bireyselleştirilmesi en önemli noktalardan birisi. İkincisi, erken yaşlarda aile katılımını sağlamak ve mümkün olduğunca eğitimin ev ortamında sunulmasına dikkat etmek önemli. Çok farklı alanlardan gelen profesyonellerin hizmet vermesi gereken bir grup Down sendromu. Özel eğitimciler ve ilgili hizmet alanlarında fizyoterapist, ergoterapist, dil konuşma terapistleri ve benzeri profesyonellerin birlikte işbirliği içinde çalışabilmeleri çok önemli eğitim hizmetlerini sürdürürken. Bu ekip üyeleri arasındaki iletişim işbirliği de hayati önem taşıyor.